İnteraktif Otomobil ve Fırat İpek herkese merhaba der. Arkamda gördüğünüz model 3008, Peugeot 3008. Son zamanlarda çok tercih edilen, çok satış rakamlarına ulaşan C SUV'lerden bir tanesi. Tamamen yenilendi 3008. Baştan sona yenilendi. Tasarımda her detayı, duruşu, güvenlik özellikleri, teknolojisi hepsi yenilendi. Türkiye'de şu anda hibrit ve elektrikli versiyonu geldi. Biz de arkamızda gördüğünüz model hibrit GT donanım seviyesine sahip. İki donanım seviyesi de gelecek. Allure ve GT donanım seviyesi. Şimdi Antalya'dayız. İlk inceleme olarak anlatacağım. Tabii ki detaylı test sürüşünü de yapacağım. Daha sonra İstanbul'a döndükten sonra. Şimdi ilk izlenim olarak araçla alakalı detayları sizinle paylaşmak istedim. Ön ızgara değişti gördüğünüz gibi. Tabii ışık imzası değişmedi. 3 pençe ışık imzası devam ediyor. Ama ön ızgarada bulunan bu degrade geçişlerinden dolayı daha da bir belirginleşti. Ve araçta şöyle bir duruş var. Kedi duruşuna sahip. Elbette ki tabii ki LED aydınlatmalarımız var. Yeni far imzasında şöyle bir durum var. Far hüzmesinde karşıdan gelen yani trafik durumuna göre ışığı ayarlıyor. Karşıdan gelen ya da işte önünüzde giden aracın sürücüsünün gözünü almayacak şekilde ışığını ona göre ayarlıyor. Karanlık nokta bırakmayacak şekilde de otomatik yanıp sönüyor. Evet, şimdi ön tasarımı gördük. Arkaya doğru devam edelim. Devam ederken göstereyim. Bakın jantlarımız da GT donanım seviyesinde 19 inç alüminyum alaşım jantlarımız var. Bakın şurada da bir şey görüyor musunuz? 3 imzayı. Bunların hepsi aerodinamiğe etki eden detaylar. Keza jantlar da alelade tasarım. Evet, tasarımda güzellik var ama alelade jantlar değil, aerodinamiğe etki edecek şekilde tasarlanıyorlar. Yeni Peugeot logomuzu yine yan tarafta da görebilirsiniz. Otomatik giriş çıkışa bu donanım seviyesinde ve çalıştırmaya devam ediyor. Arkaya doğru gelelim. Kendinden karartılmış arka camlarımız yine mevcut. Bakın aracın duruşunu görüyor musunuz? 408'den hatırlarsınız. Hani 408'de şöyle bir fastback, yani yeni bir tasarım ortaya koydular. Hem sedan hem SUV hem de kup görünüm var. 3008'de de tabii ki daha geniş, yani daha yüksekliği olan bir araç, daha iri bir araç ama o formu korumuşlar yani, öyle diyeyim. Köpek balığı sırtı antenimiz var. Şöyle arkaya doğru geldik. Arka tasarımı da daha sade, daha zarif. Dediğim gibi gördüğünüzde hani 408'in yeni 408'in yükseltilmiş hali gibi algılayabilirsiniz. Bunlar tabii ki markanın sürdürülebilirliği açısından önemli detaylar. O yüzden böyle yapıyorlar. Yani marka bir algı oluşturuyor. O algıyı diğer modellerinde de devam ediyor. Gördüğünüz anda logo olmasa bile evet bu bir Peugeot modeli dersiniz. Hibrit olduğunu zaten şuraya da yerleştirmişler. Elektrikli açılabilir bir bagajımız var. İsterseniz buradan açarsınız, isterseniz ayağınızla açarsınız. Şöyle bakalım.
Evet, açılma hızı fena değil. Yine LED stop lambalarımız arkada da devam ediyor. Burada 500 litrenin üzerinde bir bagaj hacmine sahip. Bu alt tarafı da var bakın. Şimdi valizlerimiz var. Havalimanından geliyoruz. Orada duruyor. Bakın alt tarafta da geniş bir bölme var. Buraya da eşyalarınızı çok rahatlıkla koyabilirsiniz. Çantanızı vesaire oraya yerleştirebilirsiniz. Asma aparatlarımız var sağda solda. Sağ tarafta aydınlatmamız var. Koltukları yatırdığınızda bagaj hacmi daha da artacaktır. Sabitleme lastiğimiz de var burada. Evet, yükleme şimdi düz olması. Ben düz bagajları seviyorum. Çünkü bir şeyleri kaldırıp geri koymak daha rahat oluyor. Bu bagajda da öyle. Evet, bagajımızda da 12 voltluk bir güç çıkışımız var. Bunu da kullanabilirsiniz. Evet. Yani kapı eşiği geniş ama tabii yerden yüksekliği olduğu için ihtiyarlar biraz zorlanabilir binmek için. <laughs> Yani bayağı ihtiyarlar. Evet, koltuklarımız gördüğünüz gibi deri koltuklar. Koltuk ısıtmalar var. Havalandırma yok ama arka tarafta havalandırma çıkışları var. Kol dayamamız var. Şöyle parmakları biraz boğumlu olanlar, boğum boğum olanlar zorlanabilir. Evet, iki bardaklığımız var. Burada da işte telefon gibi ya da küçük eşyalarınızı koymak için bir bölme var. Arka tarafa buradan ulaşamıyorsunuz. Şöyle kalsın. Oturma durumumuz da budur. Tabii ki siyah döşemeler var ama panoramik cam tavana sahip olduğu için ferahlık seviyesi artabilir. Şöyle açalım. Perdeyi açıyoruz. Tabii ki cam tavanımız açılabilir. Koltuklar sportif görünüme sahip. Arka diz mesafesini koruması açısından bakın arka taraflarında böyle bir bölme bırakılmış. Daha içeriye doğru gidiyor. Diz mesafesini korumak adına. Kapılarda hoparlörümüz var. Ondan sonra tabii ki camlar otomatik açılıp kapanabilir. Yukarıda tutacaklarımız var. Şaft tüneli yok denecek kadar az. O yüzden burada 3 kişi oturması daha kolay olur. Ama tabii ki her zaman konfor açısından 2 kişinin seyahat etmesi daha konforludur. Isofix bağlantılarımız var. Bu arada aydınlatmalarımız var. Köşelerde bakın. Parmakla dokunduğunuzda açılıyor, dokunduğunuzda kapanıyor. Güzel bir konfor detayı olmuş. Bu arada buralarda yok dedik ama şu kapı eşiğinin şu kısımlarında asma yerleri var. Buraları kullanabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, kokpiti görüyorsunuz. Böyle. Peugeot yenilense de her tarafı yenilenmiş. Yenilenmeyen yani tabii ki şurada bazı detaylar var. Bunlar yenilenmiş ama Peugeot'un direksiyonu bildiğimiz, tanıdığımız, hoşumuza giden direksiyon yeni 3008'de de yerini almış. Koltuklarımız deri demiştim. Bu koltuklar elektrikli ayarlanabilir ve hafızalı. Şuradan görebilirsiniz. Ön yolcu koltuğu da keza öyle. Elektrikli ayarlanabilir koltuklarımız. Ve bu koltuklar hem ısıtmalı hem de havalandırmalı. Deri koltukların havalandırma olması yazın bir avantaj, ısıtma olması da zaten kışın avantajını göreceksinizdir. Şuradan da manuel olarak bakın baldır desteğini ileri geri hareket ettirebilirsiniz. Konforlu koltuklar vücudu saran ve yani bu vücudu sarması güvenlik açısından da önemli. Çünkü sağ sol hareket ettiğinizde sizin de koltuğa oturup Sağa sola çarpmamamız gerekiyor. Kapımızı kapattık, kokpite oturduk. Evet, sürücü odaklı kokpit burada da korunmuş. Bu kokpiti daha çok sevdim. Yani daha çok sarıyor. Yani siz buradasınız. Hani her şey sürücünün elinin altında. Rahatlıkla ulaşabileceği bir seviyede. Şimdi bakın kol dayamamız var. Burayı açıyoruz. Şöyle bayağı derinliği olan bir kol dayama var ve aynı zamanda soğutmalı. Güzel, buraya suyunuzu vesairenizi koyduğunuzda burada serin kalacaktır. Bardaklık hemen elinizin altında. Seyahat esnasında burada olması önemli. Bakın bir şey alıp içmek için çok ideal bir noktada. Bakın konsolun burayı da bir boşluk bırakılmış burada. Bunu da bölme olarak kullanabilirsiniz. Geniş 12 voltluk bir çıkışı var burada. 2 adet Type-C girişi var. Kablosuz şarj ünitemiz var. Tabii ki kablosuz bağlantılara da sahip Apple CarPlay, Android Auto bağlantısı da var bu araçta. Bu gördüğünüz GT donanım seviyesine özel ekran. 21 inç yekpare bir ekran var burada. Diğer donanım seviyesinde de 10 inç 10 inç olarak gelecek. Yine burada bir bütünlük bütün olarak gözüküyor ama hani bunun gibi böyle tek parça değil. Navigasyon var bu araçta. Mirror screen özelliği var. İşte bağlantı özelliklerinden bahsetmiştim. Yine buradan medyaya ulaşabilirsiniz. Bakın bu kısımdan da yine klima ayarlarını aktif edebilirsiniz. Modlarımız var burada. Bakalım. Eco mod, normal mod, spor mod olmak üzere. Biz normal modda kullanmaya devam edelim. Ses açma kapama tuşu yine burada. <coughs> Pardon. Sinyal tuşu da yine buraya konumlandırılmış. Kokpit düzenini beğendim. Zaten Peugeot'un direksiyonunu seviyorum. İki parça halinde bir direksiyon var ve oval olması önemli. Sanki böyle hani yarış pistinde araç kullanıyor musun hissiyatı oluşturuyor bende. Size de öyledir. Bir farklılık da şu, vites değiştirme tuşunu hemen start stop'un yan tarafına almışlar. Buraya almışlar. Buradan değiştirebilirsiniz. Şöyle R'yi alalım. 360 derece kamera var. Araçta 4 kamera, 12 sensör var. Bu sensörler yardımıyla 360 derece güvenlik sunuyor. Görüş açısı sunuyor. Ve park sensörleri, işte bu sensörlerin devreye girmesiyle de kaza riskini, çarpma riskini özellikle araç park ederken minimize ediyor. Bu sensörler tabii ki sadece park etmek için yaramıyor. Park etmeye bu kamera ve sensörler park etmeye yaramıyor. Aynı zamanda güvenlik de sunuyor size. Nedir bu güvenlikte? Yani araçta çok fazla güvenlik özelliği var. İşte yaya, bisikletli algılama özellikli çarpışma önleyici sistem gibi, kör nokta uyarı sistemi gibi, adaptif, akıllı dur kalk özellikli hız sabitleyici gibi, onu da direksiyonun sol tarafından aktif ya da inaktif edebilirsiniz. Şeritte tutma, şerit takip asistanı, trafik işaret levhaları tanıma sistemi gibi birçok güvenlik özelliğini bünyesinde barındırıyor. Dokunmatik ekranımıza bakalım. Bu arada bu araç 1.2 PureTech benzinli ve elektrikli motordan oluşuyor. 48 voltluk bir elektrikli motor var. Hibrit sistem çalışıyor. 136 beygir gücünde. Evet, hibrit sistem demiştik. Yakıt tüketimimize bakalım. Tabii ki şu andaki veriler gerçeği yansıtmıyor arkadaşlar ama yine de söyleyeceğim. Çünkü biz havalimanından aldık aracı. Çok uzun bir rotada kullanmadık. Şuradan bakalım. 70 kilometre kullanmışız. 100 kilometrede ki tüketimimiz de <laughs> 24.3 litre. Ya buna aldanmayın. Böyle bir veri yok arkadaşlar. Yani bu aracı kimse almaz zaten böyle veriyle. Böyle bir veri yok. Tabii ki tüketim daha da düşük. Onu söyleyebilirim. Yağmur sensörümüz var. Panoramik cam tavandan bahsetmiştik. Şimdi şu dokunmatik ekranın bir hassasiyetine bakalım. Bakın burada zaten işlevsellere bakalım. Panoramik kameramız var. Şerit koruma özelliği. Evet, üçüncü kademede bütün ayarlara, uygulama çekmesine vesaire ulaşabilirsiniz. Bakın şurada, ha bu arada koltuklarda sadece şey yok. Şurada uygulama çekmecesinden bakalım. Koltuk diyor. Girelim. Masaj özelliği de var koltukların. Hem sürücü koltuğu hem de ön yolcu koltuğunda var. Yan destekler diyor. Bakın yan destekleri de bu arada bak şurayı daha da sıklaştırabilirsiniz bakın. Buradan da zaten ekrandan gösterelim lütfen. Ekrandan da görüyorsunuz bakın. Evet, bazı insanlar kilolu oluyor. Ben çok şükür zayıfım. <laughs> Böyle oturduğunda bunlar böyle taşabilir. Oradan genişletip daraltabilirsiniz. Uygulama çekmecesindeki yerden. Masaj özelliğinden bahsettik. ADAS sistemini de gösterdik. Navigasyonumuzu da gösterdik. Evet kıymetli arkadaşlar, şimdi kemerimizi takalım. Biraz da şöyle sürüşten bahsedelim. Evet arkadaşlar, şimdi konfor detaylarından bir tanesi de süspansiyonlardır. Gördüğünüz gibi bir toprak arazide çekimi yaptık. Biraz şöyle bir gidelim. Biraz da hız yapalım bakalım. Kameradan zaten nasıl sallandığımızı anlıyorsunuz ama sizin kamerada gördüğünüz kadar sallanmıyorum bu arada. Evet, konfor seviyesi yüksek bir araç. Videonun sonuna geldik. İlk izlenimleri, lansman kapsamında ilk izlenimlerimden bahsettim. Daha sonra detaylı test yapacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.